Üç, iki, bir, buyurun.
Abi program başladı, sen telefondasın hala.
Valla son dakika haberi var, onunla başlayalım istersen.
Tabii seni dinliyoruz.
Biliyorsun telefon hiç elimden düşmüyor. Günde yirmi saat elimde.
Sürekli telefondasın.
Eşim, çocuklar hepsi şikayetçi ama mesleğimiz, biz de bu işten para kazanıyoruz. Dün Molde maçının önemli yıldızlarından bir tanesi Yunus Akgün'dü. Normalde bugün Leicester'a gidecekti. Ee, anladığım kadarıyla aldığım bilgi doğrultusunda uçağı iptal oldu. Yarın gitme olasılığı var ama bir ihtimal gitmeyebilir. Dünkü performansından sonra bu sıcak gelişmeyle yine özel bir bilgiyle başlayalım programa.
Galatasaray Yunus Akgün'ü bırakmayabilir diyorsun o zaman.
Öyle bir ihtimal söz konusu. Benim bildiğim anlaşmalar yapılmıştı. Oyuncu Leicester'la anlaşmıştı. on milyon euro opsiyon bedeli olacaktı. Satın alma opsiyonu belli bir maçın üzerine çıkarsa. İyi de bir rakam. Ben gitmesi gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü kulüpte, e, kulüp özelinde değil ama taraftar özelinde kendisine büyük haksızlıklar edildi. Dünse baş tacı edildi bir maçtan sonra. Yunus'un yeteneği bugün ortaya çıkmadı. Yunus e, on bir yaşından beri Galatasaray'da. Bu takımın en önemli oyuncularından bir tanesi. Dün de mükemmel oynadı. E, Ben Galatasaray'ın futbol aklı olsam göndermem ama e, yarın daha net bir şekilde ortaya çıkacak durum.
Evet, dediğin gibi abi dün de Yunus Akgün harika bir performans ortaya koydu Norveç'te. O zaman hemen temsilcimiz Galatasaray üç iki galibiyetle döndü Norveç'ten playoff ilk maçında. O maçla ilgili düşüncelerini alayım ve e, Mauro Icardi'ye de tabii ki ayrı parantez açarsın muhtemelen.
Gerçekçi konuşmak lazım. Bu program Galatasaray programı ama burada şimdi Galatasaray'ı abartmaya gerek yok. Dün Molde Galatasaray'dan daha iyi oynadı. Daha organizeydi. Daha hızlı hücumlar yapıyordu. Dünkü maçı çok rahat da kazanabilirdi. Icardi gibi bir adamları olsaydı ama Icardi'den dünyada bir tane var. O da Galatasaray'da.
Evet.
Bu büyük şans. Yani ona verilen para anasının ak sütü gibi helal olsun abi. Ailesi de geldi yerleşti burada. Trabzon maçında yaptıkları ortada. Kilo fazlası olduğu söyleniyor. Mükemmel performans gösteriyor ki o Yunus'un pasında o havada, ya şöyle söyleyeyim, e, biraz sallayacağım ama Edin Dzeko mesela önüne düşen topa vuramıyor. Bu adam havadaki topa vuruyor.
Evet.
Yani bu son vuruş olayı farklı özellikler. Şöyle söyleyeyim, bu iki haftalık performansla Icardi uzayda abi. Dünyadakiler var, bir de Süper Lig'dekiler var. İnanılmaz performans ortaya koydu. Galatasaray dün şanslıydı. Bir kere Mertens'e bıraktığı top Icardi'nin.
Evet.
Mertens orada golü atsa zaten bambaşka yere gelecekti belki maç. Mitsu'ya yaptığı asist. Orada kendisi de vurabilir. Yani dünyanın en egosuz forveti ve şu anda en formda forveti Galatasaray'da. Bu Okan Buruk için, Galatasaray için büyük şans.
İlk maç dediğim gibi farklı bitebilirdi ama Galatasaray zor da olsa o deplasmanda suni çimde üç iki kazanmayı bildi. Kazanma alışkanlığı dörtte dört yaptı Okan Buruk. Galatasaray tarihine geçti. Okan Hoca'yı da tebrik ediyorum. Zor maçtı. Dünün en çok eleştirilen adamlarından bir tanesi Berkan Kutlu, takımın fiziksel olarak en iyi oyuncusu. Torreira ile birlikte Torreira'nın yokluğunda o orta sahanın yükünü çekmeye çalıştı. Onun dışında doğru hamleler yaptı Okan Hoca. Doğru zamanda oyuncu değişiklikler yaptı ve maçı kopardı. Hem Okan Hoca'yı hem de Galatasaraylı oyuncuları tebrik etmek lazım.
Biz de tebrik ediyoruz temsilcimizi. Ve rövanş maçı var haftaya. Molde e, Rams Park'a deplasmana gelecek. Yani benim tahminim Galatasaray bence net bir skor alır burada da Molde'ye karşı. Ama dediğin gibi Molde tehlikeli takım.
Sana katılmıyorum. Net bir skor alamayacak abi. O maçta çok zor geçecek. Bu arada kesinlikle T F F'yi hani kutluyorum.
Yani evet, çok tehlikeli takım aslında.
Kimin aklına geldiyse bu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş olayı değil.
Adana Demirspor.
Onların olayı.
Evet.
Türk futbolunun olayı. Türk futbolunun Avrupa'da daha iyiye gitmesi için Avrupa'da ilerlemesi gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'ne daha fazla takım göndermesi gerekiyor. Hafta sonu maçlarının ertelenmesi Galatasaray'a büyük avantaj sağlayacak. Torreira o maçta oynayacak.
Evet.
Bir maç ceza almıştı. Çok zor maç olacak. Galatasaray taraftarının desteğiyle zor da olsa bence turu geçecek.
Ben de turu geçeceğini düşünüyorum Galatasaray'ın. Dediğin gibi abi zor da olsa çok dinamik, çok hızlı bir takım Molde. Dün de gösterdiler bunu zaten.
Ya şöyle söyleyeyim. Dün Icardi İtalyan medyasına bir röportaj verdi İtalyanca. Ben de çevirisine baktım. Biz bu kadar iyi takım beklemiyorduk dedi.
Evet.
Galatasaraylı oyuncular da şaşırdı. Ama o muhteşem ayak sahneye çıktı.
Ya kimse beklemiyordu Molde'den öyle bir performans. Şimdi yalan yok. Yani Galatasaray hem kadro kalitesi olarak her şeyle daha iyi bir takım ama Molde bambaşka bir oyun sergiledi dün.
Mertens'in attığı, Olimpiyaya attığı gol sezonun bence dedim ki en, en iyi golüydü. Icardi'nin attığı gol şu an bir numara.
Bence hala Mertens.
Yok yok, ben Icardi derim.
Yani o iki golü karşılaştığımızda Icardi'nin tabii ki muhteşemdi, olağanüstü bir gol ama bence hala Mertens. O zaman abi hızlıca e, net soracağım.
Ben
Nelsson gidiyor mu? Sergio Ramos geliyor mu?
Nelsson gidiyor mu? Bence Nelsson gidecek. Ne zaman gidecek? Şampiyonlar Ligi gruplarına kaldıktan sonra Nottingham Forest'ın on beş milyon euronun üzerinde teklifi var. Özel bilgi, ilk kez bu programda açıklıyorum. Nottingham Forest Merih Demiral'ı almak istiyordu. yirmi milyon euroyu gözden çıkarmıştı. Merih Demiral Arabistan'a gitti.
Evet.
Ee, Arabistan kulübü Sergio Ramos'un transferinden vazgeçti. Büyük ihtimal Ramos Galatasaray'a gelecek ama Galatasaray'ın istediği şartlarda. Sergio Ramos da şey, e, Nelsson da Nottingham Forest'a gidecek ama Galatasaray hala yirmi milyon euroda ısrarcı. O on beş on altı milyon euroluk teklifin yirmi milyon euroya çıkmasını istiyor. Eğer çıkarsa bu transfere izin verecekler.
Sergio Ramos konusu Beşiktaş transferden çekildi. Galatasaray bir ay önce teklif yapmıştı. Ramos on iki milyon euroluk maaşında sekiz milyon euroya kadar indi. Galatasaray beş buçuk milyon euroda ısrarcı. Eğer beş buçuk milyon euroya inerse Galatasaray bu transferi gerçekleştirir. Aksi halde Tottenham'da forma giyen Davinson Sanchez, Tanganga isimleri gündemde. Yine Nelsson'un gidişinden sonra Sergio Ramos olursa ekstra böyle genç gelecek vadeden bir stoper daha transferi gerçekleştirecek Galatasaray.
Anderson Talisca.
Olması çok zor. Kulübü bırakmak istemiyor ama
Son maçında da e, galibiyeti getirdi doksan artı beşte.
galibiyeti getirdi. Galatasaray taraftarının hala o konuda bir beklentisi var. Beşiktaş'ta olduğu gibi Fener. Benim bildiğim Galatasaray bu oyuncuyu istiyor ama kulübü bırakmak istemiyor. Eğer orada rahatsız olacağı bir durum oluşursa, Şampiyonlar Ligi gruplarında Galatasaray'da kalırsa o zaman yani şöyle söyleyeyim, yüzde on gelme ihtimali. Bu da çok düşük bir rakam. Ama transferde çok dinamik bir süreç yaşanıyor. Her an her şey olabilir. O kapıyı çok fazla açmıyorum açıkçası. Bu arada hani bir sürpriz on numara transferi gelebilir. Ben hala e, böyle bir durum yaşanabileceğini düşünüyorum. Bu arada orta sahada e, Mitso ile ilgili de bir bilgi paylaşayım istersen. Orada notlarda yok galiba.
Evet.
Mitso'ya de Başakşehir talip, Samsunspor talip, Eyüpspor talip, Eyüpspor diyorum. Pendikspor talip, İspanya ve İtalya'dan isteyen takımlar var. Süper Lig'de kalabilir. Pendikspor bonservisiyle oyuncuyu transfer edebilir. Bu özel bilgiyi de bu programa özel paylaşayım.
Teşekkür ediyoruz. Bir başka ismi geçen yıldız oyuncu daha var. Galatasaray'la adı anılan Veratti.
Yine ilk kez benim yazdığım isimlerden bir tanesi Galatasaray Nicolas Dominguez. Fenerbahçe'nin gündemine de gelen bu oyuncuyla anlaştı. Anlaştı derken Erden Timur'un açıkladığı bir isim vardı. İşte biz kırk gündür bekletiyoruz dediği oyuncu. Benim aldığım istihbarat Nicolas Dominguez. Ama daha iyisini almak için uğraşıyor. Verratti'yi İtalya'dan isteyen kulüpler var. Dün e, maçtan sonra İtalyan kadın gazeteci Okan Hoca'ya da sordu. Dedi ki Veratti, Veratti çok iyi oyuncu. Ama zor transfer. Biz dedi Zaniolo'da olduğu gibi. Orada aslında seviyeyi yukarıda tuttuklarını gösteriyor. O seviyede bir oyuncu transferi yapmak istiyoruz dedi. Şöyle söyleyeyim, bu transfer Eylül'e kalacak. Benim anladığım kadarıyla altı numara transferi Eylül'e kalacak. Galatasaray sekiz numara transfer etmeyecek. Yani ofansif bir orta saha almayacak. Galatasaray çapa görevi yapan, e, Torreira'nın yanında oynayabilecek, onunla eşdeğer özellikleri, hatta onun bir adım daha üstünde bir oyuncu transfer etmek istiyor. E, Veratti Ofansif yönü de olan, aynı zamanda defansif özellikleri de yüksek olan ama maliyeti çok yüksek bir oyuncu. Olma ihtimali var mı? Var tabii ki ama sanki Nicolas Dominguez olacakmış gibi gözüküyor.
Teşekkür ediyorum. O zaman hemen mevkisi, mevkiyle ilgili söyledin Torreira'nın yanına. Salih Özcan.
Salih Özcan'la ilgili yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce de gündeme gelen bir isimdi. Borussia Dortmund'da, Dortmund'da oynuyor. İlk hafta forma şansı bulamadı ama geçen sezon otuz maçın üzerinde maça çıkmıştı. Bildiğim kadarıyla beş milyon euroluk serbest kalma bedeli kullanıldı, transfer edildi. Bu transferi çok mümkün görmüyorum. Çünkü ona yakın kaynaklardan o dönem aldığım bilgi, Salih Özcan Türkiye'ye gelmek istemiyordu. O profilde bir oyuncunun da Galatasaray'da başarılı olabileceğini sanmıyorum. Benzer özelliklerin tamamı Berkan Kutlu'da var zaten. O yüzden öyle bir hamle açıkçası beklemiyorum. Eğer Galatasaray teklif yaptıysa dahi oyuncunun da geleceğini düşünmüyorum. Ee, yani bu saatten sonra transfer olursa bu saydıklarımızın tümü dışında genç oyuncu transferi olur. Yani Avrupa'dan yirmi bir yaş altı yabancı ya da işte, e, gurbetçi oyuncu transferi olur. Onun dışında çok ekstra transfer beklemiyorum.
Tete dün ilk kez oynadı. Ama şimdi Zaha'yı çok merak ediyorlar. Zaha ne zaman oynayacak Galatasaray'da?
Zaha ne zaman oynayacak? Zaha'nın beş altı güne ihtiyacı var. Şu an Florya'da bireysel olarak çalışmalarını sürdürüyor. Sakatlığı ciddi değil. Sadece e, son Avrupa maçında ayağına bir darbe almıştı. O darbe nedeniyle oyundan hatta çıkmak istemedi. E, M R'ı çekildi. Şu anda çalışmalarını devam ediyor. Zaha ile alakalı ciddi bir sıkıntı yok. Tete e, son maçta onun yerine listeye dahil edildi ama e, büyük zaten rövanş maçında da oynayamayacak Zaha. Rövanş maçından sonra, yani salı günkü maçtan sonra oynanacak ilk karşılaşmada Antep deplasmanında kadroda olmasını bekliyoruz.
Abi Galatasaray taraftarının merak ettiği soruları ben sana yönelttim. Bizim de merak ettiğimiz. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Yoksa programı yavaş yavaş sonlandıralım.
Valla ekleyebileceğim her şeyi ekledim.
Ha bu arada bir şey diyeceğim. Ee, orta çizgide Murat Özen sana bir gözlük hediye edeceğini söyledi. Beşiktaş'ın e, top çıktı çıkmadı Pendik maçındaki. Murat Özen, ya bence sana da bir cevap hakkı doğdu Murat Özen'e karşı.
Doğdu şöyle, biliyorsun Yeni Açık'ta, Fanatik'te, çalıştığım bütün kurumlarda herkese, bütün takımlarla ilgili transfer gelişmelerini de paylaşıyorum. Fenerbahçe'den bu sezon Arda'yı verdim. Livakovic'i verdik, Cengiz Ünder'i verdik, Fred'i verdik.
Cengiz'i verdin.
Ndombele işi hala beklemede. Bu arada Galatasaray'a da gelebilir. Beşiktaş'ta bir dünya yıldızı alacak. Beşiktaş muhabirleri paylaşamıyor ama yakın zamanda ortaya çıkar. O zaman Murat Özen bana da hak verecek.
Teşekkür ediyorum, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Tüm abonelerimize sevgilerimizi iletelim.
Evet, bizim Zaha forması çekilişimiz devam ediyor.
Devam ediyor.
Instagram hesabımızda.
Evet.
Oraya gidip detayları öğrenebilirsiniz. Bu videoyu beğenirseniz aynı zamanda Yeni Açık YouTube kanalına da abone olursanız çok seviniriz. Bundan sonra daha fazla böyle bireysel olarak Galatasaray'la alakalı bilgileri bu programda paylaşmaya devam edeceğiz.
Cimbom Manşet bitti. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.